Herkese selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. En heyecanlı olduğum videolardan bir tanesini birkaç video önce duyurmuştum. Ben burada tur şirketi açtım. Tur ve danışmanlık şirketi olarak artık Bali'de faaliyetteyim. Şimdi bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim ve bu videoda çekiliş olacak. Çekiliş çok basit bir şekilde ilerleyecek. Beğeni, yorum ve bir tane sosyal medyandan benim YouTube kanalımı paylaşmak. Bu Instagram olabilir, Facebook olabilir, Twitter olabilir. Hangisini kullanıyorsan daha fazla yorum yapma hakkın var. Ama şöyle sadece diyelim ki 4 tane yorum yaptın ama 4 tane sosyal medyada da paylaşım yapmak zorundasın. Eğer bunu yaptığın takdirde katılmış oluyorsun. Bir sonraki videoda Tayland'da olacağım ve orada yorumun altına 2 kişiyi seçeceğim. Şöyle bir şey düşündüm. Bunu <laughs> bayağıdır aklımdaydı. Bali turu vereceğim arkadaşlar. 6 gün burada gelecek kişi, yani uçak biletine karışmıyorum. Ama eğer Bali'ye gelirsen bir yıl içerisinde 6 günlük tur her şey dahil olarak sizlere bunu vereceğim. 2 kişi. Artı şöyle bir şey de düşündüm. Tamam, şimdi beni izleyenler herkes Bali'ye gelecek diye bir şey yok. Yani diyelim ki sen kazandın. Türkiye'desin veya Azerbaycan'dasın. Bunu özellikle söylüyorum çünkü Azerbaycan'da da beni çok izleyen var. Veya Avrupa'dasın. Eğer bana yazarsan ben kazandım ama ben Bali'ye gelemeyeceğim bu yıl. O zaman bulunduğun yerde 4 günlük 4 yıldızlı bir otelde tatil, her şeyi benden, yani her şeyi ben karşılayacak şekilde sizlere vermek istiyorum. Şimdiden bol şans diliyorum. İkinci mesele olarak da kendimi kısa bir tanıtmak istiyorum. Son dönemde birçok kişi kanala katıldı. 10.000 aboneyi geçtik. Hem böyle bir şey oldu, hem 10.000 aboneyi geçtik, hem de böyle bir şirket açtığım için de böyle bir çekiliş yapmak istedim. İnanın içimden gelerek yapıyorum bunu. Yani müthiş bir şekilde mutluyum. Yani bunu tarif edemiyorum. Yani iş kurmak tabii ki güzel bir şey ama yurt dışında bunu başarabilmek, bir şeyler yapabilmek çok daha güzel bir şey. Umarım sizlerin desteğiyle de ben, yani beni daha önceden takip edenler biliyor. Kısaca ben kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Serkan Gürer, Endonezya Bali'de yaşıyorum ve buradan başka ülkelere, yani bu kanalda ne görebilirsin? Bu kanalda gezi videoları görebilirsin. Farklı farklı ülkelere, kıtalara da gideceğiz. Zaten gittim ve yarın tekrar Tayland'a gidiyorum. Oradan yeni videolar gelmeye başlayacak. Aynı zamanda da oradan sürpriz başka ülkelere de gidip içerik üreteceğim. Bu kanalda benim amacım tabii gittiğimiz yerlerde pazar yerinde çekmek, sizlere oranın ekonomisi hakkında da bilgi vermek, gezi videoları, gece hayatı ne varsa bunları size aktarmak. Ama artı olarak benim yapımda <laughs> bu var. Ben daha önce turizmde uzun yıllar çalıştığım için ben İş kurmayla ilgili, business'le ilgili çok ilgileniyorum. Yani gittiğim yerlerde vize işlemleri nasıl olur, şirket açılımı nasıl olur, bunları nasıl kurulur, maliyetleri neler, villa fiyatları, ev fiyatları, dükkanların fiyatları. Böyle videolar da size. Yani bunlar inanın parayla alamayacağınız bilgiler, çok çok önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Yani bir ülkenin oradaki şu andaki ekonomik durumu, villa nasıl alınır, ev nasıl alınır, yatırım nasıl yapılır. Bununla çünkü çok ilgilenen var. Bunlar hakkında da videolar gelmeye devam edecek. Kısaca kurduğum iş hakkında bilgi vermek istiyorum ve birazdan bir kişi gelecek. Onunla da İngilizce konuşacağım ama ben hem Türkçe sizlere anlatacağım hem de altyazı olarak yazacağım. Çok çok önemli bilgiler. Gelecek kişi benim burada şirketimi açan kişi. Direkt devletle çalışıyorlar ve bu arkadaş burada gerçekten çok çok önemli işler yapıyor. Şirket açımı, yani vize ama vize değil, oturum. Yani bildiğiniz oturum alabiliyor şirketin üzerine. Bu şekilde arkadaşlar sizi tanıştıracağım ve ona sorular soracağım. Hangi soruları soracağım? Birçok ben de ilk geldiğimde bunu çok duyuyorum. Bana hala yazanlar var, inanmak istemeyenler var. Ya biz duyduk orada tek başına iş yapılamıyormuş. Yani birisinin üzerine yerli birisinin de adı olması gerekiyor ve ortak olması gerekiyor. Arkadaşlar bu tamamen yalan. Öyle bir şey yok. Bakın burada ciddi anlamda otel açan, yabancılardan bahsediyorum. Otel açan, villa yapan, ondan sonra çok büyük yatırımlar yapan yatırımcılar var. Avustralya'dan, Almanya'dan, başka Avrupa ülkelerinden. Bu insan gelip burada 500 bin doları bir yere yatırıp da birisinin, yerli birisinin üzerine yapar mı? Böyle bir şey olabilir mi? Bir tane yatırımcı gelmez. Bu şekilde olduğu zaman hiçbir yatırımcı gelip de tamam ben buraya otel yapayım, şu kişinin bayanın üzerine yapayım, şu adamın üzerine, öyle bir şey olabilir mi yani? Ben bunu birebir sormuştum bak. Gelecek arkadaş, onunla konuşacağız. Ve bu adam yetkili. Kendisine birebir sizin yanınızda soracağım. Bu mümkün mü değil mi? Yani burada tek başınıza bir şey alabiliyor musunuz? Yatırım yapabiliyor musunuz? Bunlar oluyor mu? Birebir yetkili kişiye soralım. Yani benim ağzımdan değil, ben bunları kendilerinden öğreniyorum, bilgi alıyorum ve bunu teyit ediyorum. Yani çünkü bu bir sorumluluk, yani sizlere karşı bu videoları yapmak bir sorumluluk. Bunu ben kafama göre veya X kişiden duydum, Ahmet'ten duydum, Mehmet'ten duydum değil. Yetkililerin bana verdiği bilgiler ve buralılar, yani bunlar başka birisinden de almıyorum bu bilgileri. O yüzden arkadaşlar bakın, ben burada yapılabilecek şeyleri söylüyorum, yapılmayacak şeyleri de size aktarıyorum samimi bir şekilde.
Çok kısa, şimdi birazdan arkadaşla görüşme yapacağız. Ona geçmeden size işim hakkında burada biraz bilgi vermek istiyorum. Burada tur şirketi olarak, yani Bali'ye eğer tatil düşünüyorsanız burada turlar organize ediyorum. 5 günlük, 6 günlük, 7 günlük, o tabi tamamen size kalmış. Onu beraber zaten planlıyoruz. Onun dışında otel rezervasyonu, konaklama, villa, özel villa, hepsini organizasyonu yapıyorum. Ve artı olarak danışmanlık. Yani burada iş kurmak isteyen, villa almak isteyen, ev almak isteyen, şirket kurmak isteyen, vize ama kitas yani oturum almak isteyenlere danışmanlık veriyorum. Ve bu danışmanlık sadece bilgiye değil, sonuca ulaşmayla beraber. Yani siz benden danışmanlığı aldıktan sonra sonuca mı ulaşmak istiyorsunuz? Bunu başlatmak mı istiyorsunuz? Hiç problem değil. Ben şimdiye kadar bu arkadaşla 4 kişiye şirket açtım. Hiçbir şekilde problem yaşamadık. O yüzden kendisiyle çalışmaya devam edeceğim ve bu şekilde ilerleyeceğim. Ben daha önce online iş de yapıyordum. Yani bilenler bilir, beni eski takip edenler. Online işim var ama sonuçta ben orada bir personelim. Yani evet, istediğim zaman çalışıyorum, istediğim zaman çalışmıyorum ama sonuçta bir yere bağlıyım. Ben yine orada 5 saat, 6 saatim gidiyor. Benim amacım böyle bir şirketi kurduktan sonra buradaki gelirlerle daha çok gezmek, sizlere daha çok içerik üretmek. O yüzden YouTube kanalımda ilerlemesi benim için çok önemli. Burada sizin desteğinizi bekliyorum. Yani inanın çok basit. Sadece beğeni, yorum yaparak o kadar çok destekliyorsunuz ki. Belki bilerek, belki bilmeyerek. Ama ben size söylüyorum, bunlar bizim için çok önemli. Unutuluyor. Beni çok seven, takip eden, çok güzel mesajlar yazan var. Konuşuyoruz. Hiç yorum falan yapıyor musun diye sorduğumda böyle meraktan ben hiç yapmıyorum, önemli mi? Hani diye böyle yorumlar geliyor. Çok önemli. Lütfen, yani bunları her videoda hani kısa kısa söylüyorum ama lütfen yanlış anlamayın. Sıkmak da istemiyorum ama çok önemli. Yani bu desteğinizi verin ki bir şeyler yapalım. Bu kanalı hep beraber büyütelim ve sizlere de faydam olsun. Sadece sizin bana değil, benim de size faydam olsun. Benim burada gösterdiğim, yaptığım şeylerde eminim ki birçok kişi faydalanıyor. Buradaki gelişmeler hakkında bilgiler veriyorum. Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun. Bunlarda zaten aktif bir şekilde story paylaşım ve diğer gönderi paylaşımlarım var. Oralardan da takip edebilirsiniz. Instagram'ı bırakıyorum. Bakın burada benim özel kendi gezilerimi koyduğum. Bir de ayrı olarak burada sadece iş için kullanacağım bu Instagram Bali Turu TR seninle, buralardan bana ulaşabilirsiniz. Veya bu mailden şimdi aşağı şuraya bir yere yansıttığım maille bana ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşı davet edeceğim buraya. Onunla beraber konuşmaya devam edelim. Çok önemli sorular soracağım. Gerçekten çok önemli sorular. Ve bu soruların yanıtı şimdi. Merak ediyorsunuzdur. Böyle güzel bir villanın önünde oturuyorum. Benim değil maalesef. Ama kiralık. Bunun hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Hello, come on. Geldi arkadaş. Onunla da şimdi.
Hi.
How are you?
Good. How are you?
Good, good, very good.
Yes, please. Evet, Komang kendisinin ismi ve burada first what I want asking you is what is your job here?
Well, I run a company here for especially for consultation, and that will be covering helping people to form a company and then how to make them legal here and doing their investment. And also we work in hospitality industry, renting the villas, like where we are now, it's for daily rental and building the villas. So,
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kendisine ilk sorduğum soru, senin buradaki işin ne? Burada legal bir şekilde gelmek isteyenlere şirket açılımı ve buradaki şirket işlemlerini legal bir şekilde hepsini hallediyor ve artı olarak da villa kiralama işine bakıyor. Bu şekilde. Şimdi birinci büyük yalan. Artık bunu mezara gömme zamanı geldi. Bunu kendisine soracağım. Burada birisiyle evli olmadan, birisinin ortaklığını almadan, yani yerel bir kişiyle değil, tek başına burada ev alabilir mi, iş kurabilir mi? Hadi soralım. I want asking you something.
mm-hmm,
Many people think if this come to Bali, this can do not alone take home or villa or business.
mm-hmm, mm-hmm,
This is really, or this can make only alone, open here shop or make villa, take or make something.
mm-hmm.
It's possible?
That is really possible now since our new government, they give really good opportunity for investment investor to put their money here and make it legal. So there is a company now special for foreign investment. It's called PMA, where the company is fully under the foreigner's name. There is no need anymore with the local people nominee, which is not legal. And whoever who would like to invest here, they can form a company and the company will be fully under their name. So everything's legal, the money is theirs, and the company runs fully on their responsibility.
Buyurun. Yani burada legal bir şekilde diyor ki devlet zaten bunu teşvik ediyor. Yani insanların buraya gelip yatırım yapması. Bu mümkün. Kendi adınıza, tamamen kendi adınıza bu işlemleri yapabilirsiniz. Tamamen legal bir şekilde bu işi yürütebilirsiniz. Burada ev alabilirsiniz, villa alabilirsiniz, iş yapabilirsiniz. Bunu artık bununla ilgili başka bir mesaj istemiyorum. Yani bakın bunu son noktayı koyduk. Yani bu bilgiler parayla alınamayacak bilgiler. Ben bu arkadaşı çok da yoğun. İnanın 2 aydır telefonla görüşüyorum ve bugün en sonunda artık böyle bir toplantı yapabildik diye diyeyim. O da benim şirket açılımıma geldim, imzaları attık, her şey bitti. O yüzden de kendisini <laughs> yakaladım diyeyim.
This villa is for rent?
This villa is for rent, daily rental.
Yeah. Bu arada eğer bununla ilgili sorularınız varsa bana ulaşabilirsiniz. Buraya mail adresini bırakıyorum. Bana eğer burada şirket açma, burada ev alma, tüm işlemleriniz için danışabilirsiniz. Bu arkadaşla ilerleyeceğiz ve bu arkadaş sizin işlerinizi halledecek. Ben de aracı olarak sizlere yardımcı olacağım. Şimdi burada bu villa kiralık arkadaşlar. Bu villayı hem gezelim hem de fiyatını öğrenelim. Can we look the villa?
Certainly.
Okay.
Welcome.
Burası özel bir villa. Tamamen size ait. Her tarafı kapalı. Şöyle göstereyim. Bakın giriş burası. Bir de üst kat var. Orayı da birazdan göreceğiz. Burası Seminyak'ta arkadaşlar. Tam böyle turizmin kalbinde olan bir yer. Merkezi. Yani daha merkezi bir yer bulamazsınız. Burada çift kişilik böyle bir yatak var. Şöyle güzel tatlı bir dekor. Wow. Here. Bayağı büyük. Burada Bali'de meşhurdur. Böyle dışarıda açık havada duş. Yani ev yaptığım zaman bir gün ben de bunu yapmak istiyorum. Yani bu çok güzel bir şey. Bakın böyle açık hava. Burada da bir duş daha var. Tuvalet var. Burada böyle lavabolar. Yine kocaman bayağı büyük dolap. Eşyalarınızı bırakabileceğiniz. Burada bir çalışma alanı koymuşlar. It's very nice.
Thank you.
Üst kata bakalım. Orada da büyük ihtimal yine yatak odası var. Yani aile olarak gelip burada tatilinizi yapabilirsiniz. Burası aşağı tarafı, oturabileceğiniz mutfak var. Bayağı büyük. Buzdolabı. Yani tüm ihtiyaçlar burada mevcut. Evet, üst katta bir tane yine çift kişilik yatak. Burada yine şöyle ışığı da açayım. Evet, yine burada duş ve tuvalet mevcut. Buradan da çok güzel bir oturabileceğiniz bir alan. Hemen aşağısı zaten havuz. Böyle bayağı güzel. How much is the price here for one day?
One night here is 3.5 million rupiah, so around 350.
Dollar.
Yes, $50.
350 dolar. Yeah. Buranın günlük fiyatı 350 dolar. Günlük 350 dolar. Çok büyük bir villa, tamamen size ait ve daha da önemlisi tamamen Seminyak'ın tam böyle merkezi bir yerinde. Yani çok merkezi.
Burayı kiraladığınız zaman kaç kişi kalacağınızı o size kalmış. Yani onu öyle bir sınırlama yok. Buranın günlük kiralısı 350 dolar. Bu video buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda sizlere iki kişiyi yorumlara yazacağım. Ve şunu da söylemek istiyorum. Eğer benimle burada tatil planlamayı düşünüyorsanız, Bali'de tatil düşünüyorsanız beni bir tur acentası gibi değil de bir arkadaşınız, dostunuz gibi de görün. Lütfen burada yani öyle bir muamele değil de daha böyle samimi, daha böyle arkadaşınız size buradaki bir şeyleri ayarlıyormuş gibi yaparsak çok daha güzel olur. Siz nasıl istiyorsanız tur o şekilde, her bütçeye göre turlarım var. Sadece uçak biletine karışmıyorum. Diğer her şeyde var.
Serkan Gürer. Bana derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle.